Erzurum'da ormanlık alanda mangal yakan on bir kişiye otuz iki bin dört yüz seksen üç lira ceza kesildi. Yangın riskine karşı Erzurum'da ormanlık alanlarda mangal yakmak yasak. Erzurum İl Jandarma Komutanlığı bu kapsamda denetimler yapıyor. Şenkaya, İspir, Narman ve Oltu'da da ormanlık ve mesire alanlarında geniş kapsamlı kontroller gerçekleştirildi. Denetimler sırasında vatandaşlara yangın riskine karşı alınması gereken önlemler hatırlatılarak özellikle sıcak havalarda daha da dikkatli olunması gerektiği vurgulandı. Söz konusu ilçelerde ormanlık alanda mangal yakarak piknik yaptığı belirlenen on bir kişiye toplam otuz iki bin dört yüz seksen üç T L idari para cezası uygulandı. Denetimler sırasında vatandaşlardan olası bir yangın şüphesi durumunda vakit kaybetmeden yüz on iki acil çağrı merkezine bilgi vermeleri istendi.